Buruciye A Ş, tüm işletme ve iştirakleri aracılığıyla şehrimize bin kişilik bir istihdam sağlarken, aynı zamanda sosyokültürel, sportif ve sosyal alanlarda da sosyal sorumluluk projelerine öncülük ve ortaklık sağlayarak sadece şehir merkezinde değil, tüm ilçelerimizde yaşayan insanlarımıza uzanarak kamunun hizmet elini en uzaklara ulaştırabilmektedir. Başta Sivas'ın yüz akı, parlayan yıldızı, Yıldız Dağı Kış Sporları ve Turizm Merkezi olmak üzere şehrimize katma değer katan, kamu ve özel sektöre en uygun çözümleri sağlayan proje inşaat alanlarında geçmişin ve bugünün lezzetlerini Sivas'ın en nezih mekanlarıyla en uygun fiyata sunan restoran, kafe işletmeciliğinde, yarınlarımızın ihtiyacı olan temiz ve dönüştürülebilir enerji sektöründe, aynı zamanda tarım, hayvancılık ve kültürel sektörlerdeki iştiraklarıyla geniş bir faaliyet alanı bulunmaktadır. İşletmelerimiz, şirketimiz uhdesinde bulunan Yıldız Dağı Kış Sporları ve Turizm Merkezi, hizmet vermeye başladığı iki bin on dört yılından bugüne, var olan tesislerin idame ve gelişimini sağlayarak, her geçen yıl artan misafir sayısı ve ihtiyaçlar dahilinde yeni tesisler kurarak, ulusal ve uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yaparak, kış sporları ve turizm alanında en büyük ve en kapsamlı, akla ilk gelen tesisler arasına girerek, ülkemizin kalite standartlarını yakalayarak cazibe merkezleri arasındaki yerini almıştır. iki bin on beş yılında inşaat ve taahhüt alanında faaliyetlerine başlayarak üretken, güvenilir ve yenilikçi çözümleriyle şehrimizin inşaat ve taahhüt alanlarında birçok hizmet alanının yapılmasına öncülük ederek hem şehrimize hem de ülkemize değer katmaya devam etmektedir. İşletmekte olduğumuz şehrin en nezih, en güvenilir restoranlarından Meva Restoran Kafe, üç yüz kişilik kapalı, iki yüz kişilik açık oturma alanı olmak üzere toplam dört bin yüz metrekarelik alanda geniş ve ferah bir hizmet sunmaktadır.
Tarihi mekanların sosyal yaşam içerisine adapte edilmesinin en güzel örneği olan Hara Restoran Kafe, toplam bin iki yüz metrekarelik bir alanda iki yüz kişilik kapalı oturma alanı kapasitesiyle misafirlerini ağırlarken, yedi yüz elli yıllık bir tarihin başyapıtlarından Buruciye Medresesi, üç yüz kişilik oturma kapasitesiyle şehrin merkezinde tarihle iç içe hizmet sunmaktadır. Tüm restoran, kafe işletmelerimizde misafirlerimizin her şeyden önce güven içerisinde hizmet almalarını, özel gün ve toplantılarında alanında deneyimli personelleriyle onlara ev sahipliği yapmayı, şehrimizde misafir ettiğimiz turistlerimize kamu yararı gözetilerek belirlenmiş ekonomik fiyat politikasıyla şehrimiz hizmet sektörüne farkındalık katarak hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Bugünün ve yarının en büyük ihtiyaçlarından olan enerji sektöründe, güneş enerji santralleriyle yenilenebilir enerji alanında ülkemize katkı sunmaktadır. İştiraklerimiz: Sivas Belediyesi ile ortak bir sinerji oluşturarak günlük yüz ton kapasiteli süt işleme tesisi ve beş yüz ton kapasiteli yem fabrikasının faaliyetlerini sürdürdüğü Sivas Teknik Tarım Hayvancılık Anonim Şirketi, hem ülkemizin hem de bölgemizin tarım ve hayvancılık alanlarında öncülük eden, çiftçilerimize uygun fiyatla kaliteli ürün temin ederek rekabet ve hizmette kalite gücünü artıracak standartlar sunmaktadır. Sermayesinin tamamı Buruciye A Ş'ye ait olan Kültür A Ş, Sivas'ın gerek yurt içi gerekse yurt dışı kulvarlarda tanıtımını yaparak şehrin kadim kültürünü atiye taşıyıp şehrimizi turizme mührünü vuran kentler arasında söz sahibi olması hedefini taşımaktadır.